Adresi öğrendin mi Serkan?
Sakin ol Ezgi'cim. Öğrendim. İnşallah tam vaktinde oradayız.
Açılışı kaçırmak istemiyorum.
Biliyorum, biliyorum. Aylardır bu sergiyi bekliyorsun.
Erdem, neyin var oğlum?
Anne biz gelmesek olmaz mı?
Hı?
Neden Erdemciğim?
Çünkü orada hiç oyun oynayacak yer yok.
Peki ne yapmak istersin?
Arif abiye gitsek iyi olurdu.
Madem öyle, o zaman önce Arif'e uğrayıp sizi bırakalım.
Ha?
Biz gelene kadar usludur ve oradan ayrılma, tamam mı Erdemciğim?
Yaşasın! <laughs> Tamam anne, söz veriyorum. <laughs>
Tarih bölümünde 571 kitap bitti. 610 tane de numaralandırılmamış kitap kaldı. Şuraya bak, ne kadar da çok işim var.
Merhaba Arif abi.
Erdem, affedersiniz, sizi fark etmemiştim.
Biz de şimdi geldik.
Hoş geldiniz. Sizi tekrar görmek çok güzel. Ben de kitapları listeliyordum.
Ben de acaba bir kitap daha okuyabilir miyim diye soracaktım.
Tabii ki Erdem. Hem de istediğin kadar okuyabilirsin. Ama önce istersen sana küçük hazineci kartı çıkaralım. Ne dersin?
Küçük hazineci kartı mı?
Aynen öyle. Erdem Bilgiç.
Peki bu kart ne işe yarıyor?
Bu karta Küçük Hazineler Dükkanı'nda okuduğun her kitabın adını yazacağım. Ve sonra her biri için de bir yıldız koyacağım.
Hı? Peki sonra?
Sonra da her 5 yıldız için sana bir hediye vereceğim.
Harika!
Al bakalım.
Teşekkür ederim Arif abi.
Rica ederim. Artık istediğin kitabı alabilirsin.
Tamam Arif abi, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Şimdi hangi kitabı alsak acaba?
Belki de kurtçuğa sormalıyız.
Aferin sana ördek. Peki ama kurtçuk nerede?
Beni görünce şaklanmış olabilir.
Uydu fırlatma görevi başarıyla tamamlanmıştır ki...
Ha?
Ha?
Astronotların dünyaya gelişinden hemen sonra uydudan arıza sinyalleri gelir.
Hapşa!
Ha, çok yaşa.
Ördek, sessiz olsana biraz.
Sen de gör.
Özür dileriz, seni korkutmak istemedik.
Olsun, hiç önemli değil. Sadece kitabın en heyecanlı yerinde olunca birazcık korktum. Merhaba, benim adım Zepi.
Ben de Erdem ve bu da arkadaşım Ördek.
Merhaba.
Ay, çok memnun oldum.
Zepi ne kadar da değişik bir isim.
Aslında adım Zeynep ama abim bana Zepi diye sesleniyor. Benim de çok hoşuma gidiyor.
Çok güzelmiş. Tanıştığımıza memnun oldum Zepi. Biz de kendimize kitap arıyorduk. Ancak ne okuyacağımıza bir türlü karar veremedik. Belki sen bize fikir verebilirsin.
O zaman bu macerada bana katılmaya ne dersiniz?
Harika. Peki en son nerede kalmıştın?
Türkiye'nin uzay üssünden yollanan uydu arızalanmıştır. Ve üst komutanı iki gönüllüye arıza için tamir görevi verir.
Türkiye Uzay Üssü.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz gönderdiğimiz uydumuz maalesef arızalandı. Bunun sebebi de tam olarak meteorlar. Meteorlar genelde mezosfer tabakasında bulunur. Bizim uydumuz da buradan geçerken meteor yağmuruna rastladı.
Peki meteorlar uyduya mı çarptı?
Hayır Erdem. Neyse ki fiziksel bir hasar yok. Ancak meteorların yaydığı elektromanyetik dalgalar içindeki yazılımı bozmuş olabilir. Bu meteorları geçip uyduya ulaşmanız gerekiyor.
Siz hiç merak etmeyin komutanım. Zepi, Ördek ve ben bu işin üstesinden geleceğiz.
Bundan eminim. Ancak çok dikkatli olun. Size güveniyorum çocuklar.
Siz hiç merak etmeyin komutanım. Erdem ve Ördek gemiyle uzaya doğru yol alırken ben de sürekli onlarla irtibat halinde olacağım. Erdem, beni görüyor musun?
Evet, görüyorum.
Harika. Seninle buradan sürekli irtibat halinde olacağız.
Anlaşıldı.
Şimdi koltuklarınızı ayarladıysanız kemerlerinizi bağlayın. Ve kalkış için gereken talimatları girin.
Ördek, kalkış için 200 ton yakıt.
200 ton yakıt.
200 mil yukarı, sonra 500 mil 47 derecede yol alalım.
200 mil ve sonra 500 mil. Anlaşıldı.
Evet Erdem, hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
3, 2, 1, fırla!
Fırlat!
Evet Erdem, atmosfer tabakalarını geçerken çeşitli basınç ayarları yapacağız.
Anlaşıldı. Başlayalım o halde.
Eğitimde öğrendiğim bazı şeyleri size hatırlatmam <laughs> gerekiyor.
Dinliyoruz.
Dinliyoruz.
Şu an troposfer, yani ilk tabakayı geçmektesiniz. Burası günlük yaşadığımız yer ve uçakların geçtiği katman.
Ördek, basınç ayarlarını takip et.
Ayarları takip et.
Şimdi stratosferdesiniz. Burası meteoroloji balonlarının hava tahmini yaptığı yer. Burada biraz sallanabilirsiniz. İşte sıkıntılı noktaya geldik Erdem. Stratosferin çıkışındasınız. Burası genellikle meteor yağmurlarının olduğu tabakadır.
Dikkat et.
Erdem, beni duyuyor musun? Bir sorun mu var? Erdem, Erdem, beni duyuyor musun?
Evet duyuyorum. Meteorlar beklediğimizden de çokmuş.
Ne oldu Zepi? Bir sorun mu var?
Gemi meteor yağmuruna yakalandı. Sakin olun komutanım, bunu atlatabilirler. Erdem, sizi başka bir rotaya sokmaya çalışacağım.
Son birkaç tane kaldı. Sabretmeliyiz.
Tamam ördek. Şimdi dümeni sıkı tut. Aradaki boşluktan geçmek için jet motoruna güç vereceğim.
<laughs> Başardık.
Sonunda.
Şükürler olsun.
Evet Zepi, meteor katmanını da atlattık.
Tamam Erdem, sakinleşebilirsiniz. Şu an termosfere girmek üzeresiniz. Burası sakin bir bölge.
Evet, şimdiki görevimiz nedir?
Seni dinliyoruz Zepi.
Şimdiki görevimiz kendi uydumuzu bulmak. Size koordinatlarını gönderdim. Uydumuzu üzerindeki bayraktan tanıyabilirsiniz.
Hı? Uydu görüş açımıza girdi.
Harika. Şimdi usulca yaklaşın ve gemiyi uyduya sabitleyin. Erdem, ne durumdasınız?
Gemiye bağlandık ve şimdi uyduya iniyoruz.
Çok dikkatli olun.
Anlaşıldı.
Hı hı, anlaşıldı.
Ördek, ne yapıyorsun?
<laughs> Gayet iyiyim, teşekkür ederim. <laughs>
Ördek, eğlenmeyi bırak ve yanıma gel. Yardımına ihtiyacım var.
Geliyorum.
Erdem, şimdi karşındaki kapağa yaklaş ve bileğindeki anahtarla kilidi aç. Karşında ne görüyorsun?
Bir bilgisayar.
Türkiye Uzay Üssü.
Tamam, bu bilgisayarla uydudaki arızayı tespit edeceğiz. Şimdi karşına 3 tane soru gelecek ve bunları cevaplaman için tam olarak 1 dakikan var.
Hı? Ha?
Ha? Ha?
Zepi, beni duyabiliyor musun?
Erdem, beni duyabiliyor musun? Aman Allah'ım, bağlantı kesildi.
Zepi, Zepi! Hızlı düşünmem lazım. 2, 5, 11, 23. Sıradaki sayı kaçtır?
Hadi bakalım, çalıştır kafanı.
7 çarpı 11'den... Buldum! 47.
Doğru.
Aferin. Nasıl çözdün?
Bak ördek. Burada her sayının iki katından bir fazlası var.
Hı?
Böylelikle 23 çarpı 2 artı 1 eşittir 47 eder.
Aferin.
Kitap kelimesi 2, 7, 3, 5, 4 sayılarıyla şifrelenmiştir. Buna göre katip kelimesinin şifresi kaç olmalıdır? Olamaz. Sadece 30 saniyemiz kaldı. Sakin olup düşünmeliyim.
Tamam, tamam. Sakin ol, sakin ol. Bak, bak ben nasıl sakinim.
Katip kelimesinin şifresi kaç olmalıdır?
Katip kelimesinin şifresi kaçtır? I7 A'da 5 ise... I7 A'da 5 ise... Buldum, buldum!
O zaman çabuk söyle ördek.
2, 5, 3, 7, 4.
Doğru.
Harika! Soruya göre boşluk yerine gelecek şekil hangisi olmalıdır?
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
Aa, kurtçuk.
Buldunuz birbirinizi ve beni unuttunuz demek.
Hiç olur mu kurtçuk? Tam seni aramaya başlayacaktık ki Zepi ile karşılaştık. Biliyor musun, harika bir kitap bulmuş Zepi.
Neyse, ben de uyumuşum zaten. Hangi kitapmış o bakalım?
Astronotların uzay yolculuğu.
Tamam, nerede kalmıştınız? Devam edin, ben de merak ettim.
Ve son soruyu cevaplaması için sadece 15 saniyesi kalmıştı. Soruya göre boşluk yerine gelecek şekil hangisi olmalıdır? Deneyelim bakalım.
Yanlış.
Yani iki kutu çapraz değilmiş.
Erdem, bu son şansımız olabilir. Bence bu sorunun cevabı soru işareti. Kesin bizi kandırıyorlar.
Yanlış.
Buldum.
Hani ne buldun?
İki kutu üstte, iki kutu sağ yanda ve iki kutu aşağıda. Tabii ki iki kutu sol yanda. Çünkü sıraya göre bir tek sol yan kullanılmamış. Yani B şıkkı.
Doğru.
Başardık!
Yazılım onarımı için bir tuşa basın. Onarım tamamlandı.
Hadi ördek, eve dönüyoruz.
Erdem ne oldu, iyi misiniz?
Sonunda başardık ve artık evimize dönüyoruz.
Yaşasın!
Harika! Yine büyük bir başarıya imza attınız. Ne düşünüyorsunuz?
Ekibimizle harika bir iş çıkardık.
Çok güzeldi değil mi Erdem?
Hem de harikaydı. Zepi, sen daha önce gelmiş miydin buraya?
Evet, ben sık sık gelirim.
Evet, o çok kitap okur.
Hadi bir kitap daha okuyalım mı, ne dersin?
Ha?
Hı?
Saat 5 olmuş. Çok isterdim ama dönmem gerekiyor.
Peki.
Erdem, annen ve baban geldi.
Hı?
Kapıda bizi bekliyorlar.
O zaman yarın olur mu Zepi?
<laughs> Olur. Hem bu sefer kitabı da sen seçersin.
Anlaştık.
Yarın beni de uyandırmayı sakın unutmayın.
Tamam kurtçuk, geldiğimizde önce seni bulacağız. Arif abi, biz gidiyoruz.
<laughs> Tamam çocuklar.
Arif abi yardıma ihtiyacın var mı?
Ben hallederim. Teşekkür ederim.
Yarın görüşürüz Zepi.
Görüşürüz.
Güle güle.
Allah Allah, yayın gitmiş. Ezgi!
Efendim Serkan.
Televizyonda yayın yok. Ne olmuş olabilir?
Aa, öyle mi? Bilmiyorum ki Serkancığım.
Hı?
Hı?
Ne oldu baba?
Televizyonda yayın yok oğlum.
Uydu arızasıdır baba. Uzaya çıkmamız gerekebilir.
<laughs> Şimdi de astronot mu olmak istiyorsun oğlum?
Neden olmasın?
<laughs>